Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle snowboard oynuyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda karda kayıyorum. Kayıyorum arkadaşlar. Uçuyorum. Evet arkadaşlar, önümde görüyorsunuz uçurumlar var gibi taşlar var. Hepsinden çok güzel geçtim arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum şu anda. Şu anda gidiyorum. Evet, bayrağımı kaptım ve düşmeden tekrardan uçuyorum. Uçuyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bu da ne kayalık. Of, kayalığın ortasından da nasıl geçtim ya. Oley arkadaşlar, ikinci bayrağımı da aldım. Şu anda ilerliyorum. Şu ana kadar yanmadım. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Hepinizin desteğiyle oluyor bu, biliyorum. Aman aman aman, düşecektim ha. Az kalsın yanacaktım arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum. İlerliyorum. Çok güzel. Bunlar ağaç mı acaba? Aa, arkadaşlar <laughs> düştüm yanlışlıkla. Tekrardan oyuna devam ediyorum. Oley. Görüyorsunuz nasıl taklalar atıyorum arkadaşlar. Bayrağı da kaptım. Oo, bu da neyin nesi be? Çok değişik. Düşeceğim sanki. Bak korktum ha birden. Oo, çok güzel gittim arkadaşlar. Bunlar da ne böyle, duvar mı ne ya? Oo, arkadaşlar sürekli bayrağı alıyorum. Çok da güzel gidiyorum. Evet, bu kız da kim? Çekil çekil çekil, seni geçeceğim. Ay, kıza bakarken düştüm arkadaşlar. Şimdi kızı geçtim, ilerliyorum. Oley, oo, arkadaşlar tam düşüyordum ha. Nasıl kurtuldum görüyorsunuz. Huu, bu da neyin nesi? Balina iskeleti herhalde. <laughs> İlerliyorum arkadaşlar, çok güzel gidiyorum. Evet, yine bayrağımı aldım. Gidiyorum, çok güzel şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Renkler çok güzel, çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir yer. Bu da neyin nesi böyle? Ay az kalsın yanacaktım ha. Neyse ki geçtim arkadaşlar. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Zıp. Aa, ona basmamam gerekiyormuş. Bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi onların yanlarından kaya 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 geçiyorum. Oley, zıp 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 zıpladım bir daha. Bir daha zıpladım arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum. Görüyorsunuz. Ay bu da neyin nesi, az kalsın düşüyordum <laughs> arkadaşlar. Şu an ilerliyorum, ilerliyorum. Çok güzel. Çok boşluklara düşmekten korkuyorum ama çok iyi gidiyorum. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla önüme <laughs> yazı çıkınca yandım. Aa, yine ya. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel ilerliyorum. Oley! Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, bu daha güzel, uçuyorum ama önümde bir tane boşluk varmış ha. Onu görmesin, içine düşecektim. Ay ay, az kalsın düşüyordum. Ay, ay arkadaşlar çok güzel ilerliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, çekilsene ya. Oley! Şu anda çok iyi gidiyorum. Hiçbirine değmeden geçtim. Evet, bu da neyin nesi? Çok hızlı dönüyor. Ay, geliyor. Düşecektim arkadaşlar. <laughs> Evet, çok güzel ilerliyorum. Kafama çarpma. Az kalsın arkadaşlar, geçiyordum ama kafama çarptı ama ne, inanamıyorum nasıl geçtim burayı ben. <laughs> Evet arkadaşlar, çok heyecanlı derken yine boşluğa düştüm.
Zıpladım arkadaşlar. Çok güzel gidiyorum. Ay sıkıştım mı ben burada? Ne oldu ya? Ay kurtuldum arkadaşlar. Yanmadım. <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel çok güzel. Burası merdiven mi ne böyle ya, anlayamadım. Evet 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 arkadaşlar, boşluklara düşmeden ilerleyebiliyorum. Evet arkadaşlar şu anda çok heyecanlandım. <laughs> Düşeceğim sandım ama düştüm ya. Evet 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 arkadaşlar, kırmızıları değmeden beyazlar üzerinden geçmem gerekiyor. Evet şu anda arkadaşlar burada neyin nesi, böyle kayıncak gibi kayıyorum sanki. <laughs> Evet şu anda gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Çarpacaktım az kalsın ama güzel ilerliyorum. Şimdi bunları değmeden geçmem gerekiyor. Boşluklara dikkat etmem gerekiyor ama. Evet arkadaşlar çok güzel ilerliyorum. Ay düşeceğim. Çok güzel oynuyorum ben bu oyunu arkadaşlar ya. Görüyorsunuz siz de. Ama yandım. İşte biraz hızlı dikkat etmem gerekiyor ama etmiyorum arkadaşlar. Heyecanlanıyorum çünkü siz de görüyorsunuz. Evet arkadaşlar <laughs> çok güzel gidiyorum, ilerliyorum. Çok güzel, çok eğlenceli. Şu anda bu da neyin nesi? Aa, arkadaşlar az kalsın yanıyordum, korktum. Oo, nasıl geçtim ya yine ben. Of ya çok güzel oynuyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Evet yine koca kafalı toplar peşimde gibi yine karşıma çıkıyor sürekli bunlar ya. Evet arkadaşlar çok güzel şekilde ilerliyorum, ilerliyorum. Çok güzel. Bunlar da neyin nesi bilmiyorum. Ama çok güzel gidiyorum ve çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Hepinizin sayesinde oluyor. Şu anda hiç yanmıyorum. Çünkü siz bana değer veriyorsunuz. Beni seviyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel ilerledim. Ama çok zor ama çok da zevkli bir oyunmuş. Bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. Evet ilerliyorum, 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 ilerliyorum. Yine kırmızı, yine değdim arkadaşlar. Dikkatli gitmem gerekiyor, onu anladım. Ama işte biraz hızlı gittiğim için arkadaşlar heyecan da yapıyorum. Bu yüzden dolayı böyle oluyor. Ama geçeceğime inanıyorum. Bu oyunu da bitireceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Hata yapmadan ilerlemek istiyorum. Evet evet arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Aman ilerliyorum ilerliyorum. Ah, bu da neyin nesi? Aa, inanamıyorum, arada sıkışmışım yine arkadaşlar, görmedim. Şimdi zıpladım, zıp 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 zıp. Çok güzel ilerliyorum. Woo, çok güzeldi arkadaşlar, bayıldım. Çok güzel ilerliyorum ilerliyorum arkadaşlar. Bu da neyin nesi, hep farklı şeyler çıkıyor karşıma. Oley.
Bu da neyin nesi, çok hızlı dönüyor ama aralarında da çok boşluklar var. İnşallah düşmem. <laughs> Evet arkadaşlar, bu toplar yine karşımda ama düşeceğim. Korkuyorum ama geçtim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerledim arkadaşlar. Düşmeden gidiyorum. Uçuyorum resmen. Çok mutluyum arkadaşlar. Oyun az kaldı. Bitecek gibi duruyor ama çok güzel gidiyorum, ilerliyorum. Harika harika harika, düşmemem gerekiyor. Düşmemem gerekiyor. Oley, kurtuldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kayınacak gibi ya bu ama düştüm. <laughs> Çok güzel ilerliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde ilerliyorum. Çok hızlı gidiyor, çok zevkli ama dikkat etmem gerekiyor. İşte en zor kısmına geldim galiba. Burası inşallah yanmadan geçerim arkadaşlar. İnanıyorum ki geçeceğim. Çok heyecanlandım <laughs> arkadaşlar. Ay arkadaşlar, çok zor geldi ama çok güzel oynuyorum. Görüyorsunuz yani. Nasıl zıplıyorum ya, bayıldım. Evet, karşıdan karşıya da geçiyorum derken arkadaşlar düştüm ya. Neyse, oyuna tekrardan devam ediyorum. İlerliyorum, ilerliyorum arkadaşlar. Zıp zıp. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde bütün arkadaşlarımı geçiyorum. Görüyorsunuz, çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet, işte arkadaşlar burası birazcık zor gibi ama geçtim. Bakayım bu nasıl? İşte arkadaşlar burada <laughs> eğer yanmazsam gerçekten harikayım. Çünkü hep bunun gibi şeylerde yanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyorum şu anda. İlerliyorum. Uuu, çok güzel, çok güzel şekilde ilerliyorum. Basamaklardan tek tek atlayabiliyorum arkadaşlar. Sınıra doğru yaklaştım hissediyorum. Çok güzel şekilde oynuyorum. Evet, zıp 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 zıp. Nasıl geçiyorum hepsini? Harikayım ya. Kendimi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel şekilde oynuyorum derken arkadaşlar düştüm mü? Düştüm. Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna devam ediyorum. Bu birazcık değişik ya. Buradan geçmem gerekiyormuş derken şaşırtmalı işte. Yine düştüm arkadaşlar. İlerliyorum. Zıp. Evet arkadaşlar, karda kayıyorum resmen. Çok güzel ama düşüyorum sürekli arkadaşlar. Sanırım kardan dolayı kaymaya başlıyorum bu şekilde. Evet, tekrardan kurtuldum arkadaşlar. İlerliyorum. Bu sefer çok güzel bir rengin üzerinde <laughs> oyun oynuyorum. Çok güzel, çok güzel kaydım kaydım, ilerliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda kutucukların üzerinde zıplıyorum. Çok güzel hareketler yapıyorum. Resmen kayıyorum arkadaşlar derken düştüm tekrardan. Oyuna tekrardan devam ediyorum arkadaşlarım. Evet, zıpladım, önümdeki arkadaş da düştü.
Zıp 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 zıp. Ay yine büyük toplar geldi ya. İnşallah bunlara yakalanmadan geçebilirim ve geçtim arkadaşlar. Evet ay çok zor burası. İnşallah yanmadan geçerim. Geçtim arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. Hadi kız çekil önümden. Önce ben geçeceğim. <laughs> Bakalım uyanacak mı? Aa, ben önce geçtim arkadaşlar. İnşallah yanmam ama düştüm ama ben düşmeyecek. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Nasıl geçtim ben buradan? Şu anda ilerliyorum. Evet çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Zıpladım. Bir daha zıpladım. Bir daha çok hızlı gidiyorum. Çok güzel ilerliyorum. Evet bu kırmızıya basmamam gerekiyor. Çok tehlikeli bir yerdeyim derken düştüm arkadaşlar. Ama tekrardan devam ediyorum. Zıp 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 burayı da geçtim. Çok güzel bir şekilde. Hayır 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 hayır. Kırmızılar çok tehlikeli ya. Neyse yine koca kafalı gibi toplar var. <laughs> Bunları da geçtim. Şu anda ilerliyorum arkadaşlar. Bu da neyin nesi? Çok güzel ya. Çok güzel kayıyorum. Arkadaşlar çok güzel ilerliyorum. Ve zıpladım ve yanmadan ilerliyorum. Çok güzel taklalar atabiliyorum arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel ilerledim derken düştüm. Yandım arkadaşlar. İlerliyorum. Zıp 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 zıp. Çok güzel kayıyorum. Nasıl hareketler yapıyorum. Çok güzel taklalar atıyorum arkadaşlar. Kaymayı çok seviyorum çünkü. Yuppi. Bir daha zıplıyorum, bir daha. Oley. Arkadaşlar çok zevkli gidiyor. Zıp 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 zıp. Bu da neyin nesi bile. Ay çok güzel burası. Gökkuşağı gibi. Bayıldım arkadaşlar. Çok güzel yer. Zıpladım. Ama arkadaşlar ay düşeceğim. Ay çok korkuyorum burada. Hayır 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 hayır. Oley. Son anda geçtim arkadaşlar. İlerliyorum ilerliyorum. Az kaldı az kaldı. Geçeceğim. Birinci olacağım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Düşüyordum az kaldı. Ay çok tehlikeli arkadaşlar. Nasıl geçiyorum ben buradan? Zıp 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 zıp. Benim adım zıp zıp mı olsaydı ya? Çok zıplıyorum. <laughs> Oley arkadaşlar derken arkadaşlar düştüm. Ama tekrardan oyuna devam ediyorum. Dikkat etmem gerekiyor. Çok hızlı oynuyorum biliyorum arkadaşlar ama çok heyecanlanıyorum çünkü. <laughs> O yüzden dolayı çok hızlı şekilde ilerliyorum. Böyle daha çok zevkli oluyor. Zıpladım ve çok güzel şekilde ilerliyorum. Çok güzel renkler değil mi arkadaşlar? Aynı gökkuşağı gibi bayıldım bu renklere ama derken yine renklere <laughs> bakarken düştüm arkadaşlar. Tekrardan ilerliyorum. Zıp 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 zıp. Oley, çok güzel bir şekilde burayı da geçtim. Tamamladım. Burası da ne böyle ya? Düşeceğim sanki, kayacak gibiyim ha. Çok böyle yokuşta. Evet ilerliyorum ilerliyorum. Ay bu da neyin nesi? Bakayım ben buraya geçebilecek miyim arkadaşlar? Evet çok güzel ilerledim. Çok güzel bir şekilde ama sakın. Ay hep kenarda sıkışıyorum ya. Geçmem <laughs> gerekiyor. İnşallah düşmem arkadaşlar ama düştüm.
Tekrardan devam ediyorum. Oley, burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Hep aynı yerde takılıyorum arkadaşlar. Bakalım geçebilecek miyim bu sefer? Geçemedim. Bir dahakine daha çok dikkatli olacağım arkadaşlar. Evet, zıpladım zıpladım. İnşallah düşmem. Geçtim arkadaşlar. Yuppi. Aa, burası da ne kadar zormuş ya. Nasıl geçeceğim? Çok zor arkadaşlar. Aa, arkadaşlar çok güzel şekilde ilerliyorum. Çok güzel şekilde <laughs> gidiyorum. Çok güzel. Bu da neyse. Aa, bu nasıl zıplatıyor böyle? Çok güzel. Aa, nasıl uçuyorum arkadaşlar <laughs> resmen. Oo, kuş gibiyim. <laughs> Çok güzel bu. Bayıldım buna. Evet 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 evet, zıpladım arkadaşlar. Burası biraz zor gibi ama düştüm yine ya. Ama geçeceğime inanıyorum. Bakın nasıl dönüyor ya. İnşallah düşmem ya. Boşluklara gelmek istemiyorum. Seni geçeceğim kız. Geçtim. Bakın çok güzel oynuyorum çünkü. Lay lay lay. Oo, arkadaşlar burada zor ya. Çok hızlı geliyor. Oo, nasıl geçtim? Arkadaşlar inanamıyorum ya. Son anda arkadaşlar. Son anda yakalandım kırmızıya. Ama geçeceğim. İnanıyorum. Evet evet. Geçtim. Geçtim arkadaşlar. Harika diyecekken kayıncağı <laughs> görmedim. Nasıl kayıyorum? Nasıl kayıyorum? Çok güzel ya. Renklere bayıldım arkadaşlar. Evet, çok heyecanlı gidiyorum. Ben <laughs> nereden nerelere çıkıyorum ya. Ay böyle. Aa, arkadaşlar kolay yönden kaçayım <laughs> derken yandım. Bakalım böyle geçebilecek miyim? Nereye kadar gidiyorum böyle? Bakacağım, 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 bakacağım. Aa, aşağı düştüm. Oo, çok güzel ilerliyorum ve geçtim burayı da arkadaşlar. Evet, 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 zıpladım. Çok iyi gidiyorum. Bu da neyin besi? Aa, düştüm. Ay, burası çok tehlikeli arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Burası çok tehlikeli gibi. Arkadaşlar ben buraya nasıl geçeceğim? <laughs> Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Buraya geçmem için. Çok zor gibi geldi bana ama bakalım geçebilecek miyim <laughs> arkadaşlar burayı. Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde oynamam gerekiyor. Burası çok zor. Fark ettiniz siz de. Neyse ki ben yine geçtim. Burayı da geçeceğim. Bakayım geçebiliyor muyum? Geçtim. Burayı da yaptım. Evet. 1, 2. Düşün. Kırmızılar var ya, çok korkutucu oluyor. Beni korkuttu. Burayı da zıpladım. Çok güzel. Taşların üzerinden, kayaların üzerinden gidip esiyorum resmen arkadaşlar. Evet, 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 evet. Uçacağım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandım. Lalay, yuppi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz beni desteklediğini biliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.